Davud Aleyhisselam diye bir peygamber var. Bilirsiniz, çok meşhurdur. Demiri büken tek peygamber. Biliyorsunuz Allahü Teala daha önce hiçbir insana vermediği bir ilim, bir teknik verdi Davud Aleyhisselam'a. Demiri ateşe koymadan, ateşe döküme koymadan bükebilme kuvveti. Bu kuvvetle beraber ona zırh yapma ilmini öğretti. Ve ordularıyla beraber dünyanın kralı oldu. Davud Aleyhisselam. 3 tane oğlu var Allah'ın peygamberinin. Süleyman Aleyhisselam kaçıncı oğlu? Üçüncü oğlu. Ondan büyük 2 tane abisi var. Davud Aleyhisselam çok yaşlanıyor. Kudüs'teki bir kral. Büyük oğlu diyor ki babam zaten çok yaşlandı. Benim bu idareyi ele almam lazım. Önde gelen insanlardan bir grubu kendi mahiyetine alıyor. Yarın öbür gün öldükten sonra bir sıkıntı çıkmasın. Kardeşler arasında kan davası olmasın. Biz darbe yapalım babaya, krala, Davud'a ve idareyi ele alalım diyor büyük evladı. Babasına darbe yapmak isteyen babası kim? Sıradan bir devlet reisi değil. Babası bir peygamber. Vahiy alan bir insan. Babasına darbe yapmak isteyen bir evlat. Düşünebiliyor musunuz kardeşler? Şu imtihana, şu sınava bakın ya. Davud Aleyhisselam Kudüs'ü terk ediyor. Yıllar boyu Kudüs'e giremiyor. Oğlu darbe yaptığı için. Belli bir zaman sonra tekrardan kuvvetleniyor, Kudüs'e giriyor, oğlunu saf dışı bırakıyor. Sonra yaşlılığı gittikçe artınca, hastalığı çok ağırlaşınca küçük oğlu bu sefer 2 numara. 2 numara bir yemek tertip ediyor. Yemeğe Kudüs'ün en büyük zenginlerini ve önde gelen kesimleri, alimlerini davet ediyor ve diyor ki bu geceden itibaren kral ben olacağım. Babası yatağında. Durumun farkına varıyor. Babasına durumu bildiriyorlar. Babası diyor ki bana Süleyman'ı çağırın. Bakın Süleyman Aleyhisselam kral olmakla alakalı hiçbir planı yok, hiçbir fikri yok. Üçüncü oğula Allah Teala krallığı, liderliği üçüncü oğula veriyor. Süleyman Aleyhisselam'a. Davud Aleyhisselam diyor ki bu geceden itibaren ey vezirlerim şahit olun. Kral üçüncü oğlum Süleyman'dır. İkinci oğlumu da def ediyorum. Ülkemden sürüyorum diyor. Süleyman Aleyhisselam'ın krallığı o yemekteki herkese ilan edilince ikinci oğlun yanındaki mahiyetindeki insanlardan iki üçü birini öldürüyorlar. Davud Aleyhisselam'a ve Süleyman Aleyhisselam'a yakın olan birini öldürüyorlar ve tahtın üstüne cesedi bırakıyorlar. Kur'an o cesetten bahseder. Bu ne demek? Burada psikolojik olarak verilmek istenen bir mesaj var. Süleyman peygamberin daha ilk gününde tahta çıkacağı ilk günde tahtında bir ceset var. Tahtındaki cesedin kim tarafından konulduğunu bilmeyen biri ve cesedi oradan kaldıramayan biri. Böyle aciz biri dünyayı yönetebilir mi? Davut'tan sonra kral olabilir mi? Peygamber olabilir mi? Mümkün değil. Bu izlenimi vermek için tabutun üzerine ceset bırakıyorlar. Süleyman Aleyhisselam ne yapıyor?
Biz olsak ne yaparız? Hemen 100 tane kelle alın. Hepsini temizleyin bunların. Öldürün hepsini. Süleyman Aleyhisselam ne yapıyor? Allahu Teala ayeti kerimesinde ondan bahsediyor. Ya Rabbi bana mağfiret et. Hemen bir dua ediyor. Ellerini açıyor, bir dua ediyor. Ya Rabbi bana mağfiret et. Benim günahlarımı affet. Şayet bu tahtımın üstünde duran ceset benim bu dünyada işlediğim bazı günahlar sebebiyle ise benim günahlarımı affet. Biliyorsunuz Allah'ın sisteminde dünyada işlediğimiz günahların akabinde sistem bizi cezalandırır. Ya dünyada cezalandırır ya ukbada cezalandırır. Allah'ın sistemi budur. Dünyada vereceği ceza bizim tövbelerimizle, onun Gaffar ismine sığınmamızla kaldırılabilir. Hem dünyada kaldırır hem ahirette kaldırır. Bizden ne istiyor Allah Teala? Tövbemizi bolca yapmamızı istiyor. Bu tövbeyi yapmazsan ne olur? Dünyada bazı belalar verir, ahirette sana musibet, sıkıntı, azap vermemek için. Dünyada bazı belalar gelir. Hocam ben dünyada da bela gelmesini istemiyorum. Bu belaları minimuma indirmek istiyorsan istiğfarı bol yapacaksın. Bakın Süleyman Aleyhisselam'a. Daha kendisine peygamberlik gelmemiş. Sözüne nasıl başlıyor? Duasına nasıl başlıyor? Allah'ım benim günahlarımı affet. Bu şu demektir. Bu dünya içinde yaptığım bazı yanlışlardan dolayı bana bu musibeti verdiysen, böyle bir zelillik benim tahtıma geldiyse benim günahlarımı affet, daha fazla verme. Daha fazla musibet verme. Ve bana öyle bir hükümranlık ver ki, öyle bir mülk nasip et ki, benden sonra hiç kimseye nasip olmasın. Bu Süleyman Aleyhisselam duasıdır. Kur'an'daki duasıdır. Allahu Teala ona ne verdi biliyor musunuz? Daha sonra hiçbir peygambere, Efendimiz Aleyhisselam'a bile vermediği bir saltanat verdi. Tüm dünyanın tek hakimi. Süleyman peygamber. Allah'ın selamı onun üstüne olsun. Bakın, istihbaratta kullanabileceği cinleri onun hükmüne, emrine verdi. İstihbaratta, malzeme taşımakta, hazine bulmakta kullanabileceği cinler. Cinler deyip geçmeyin. İstihbaratta insanlardan çok daha değerli, kıymetlidir. Çünkü görünmezler. Süper güçleri olan insan filmlerini bilirsiniz. Hollywood sinemalarında. Görünmez adam. Süper bir güç. Çok büyük bir özellik. Birçok şeyi dünyadaki birçok insana karşı büyük bir avantaja sahip. Görünmez adam. Görünmez cinleri kullanıyordu Süleyman Aleyhisselam. Başka ne kuvvet verdi Allah Teala? Hayvanların tamamına hükmetme yetisi. Hayvanların dilinden anlıyor. Her bir hayvanın farklı bir lisanı var. Süleyman Aleyhisselam hepsiyle konuşabiliyor ve hepsini yönlendirebiliyor. Herhangi bir devlete savaş açacağı zaman hayvan ve cin ordularında kullanabiliyor. Hayvan ordularından ne olur hocam? Ya filleri ordunun önüne aldığını düşünsene. Koca koca filleri ordunun önüne almışsın ve savaşıyorsun. Yüzüklerin Efendisi'nde filleri gördüğün zaman şaşırıyorsun. Aa, nasıl film yapmışlar ya. Hikaye. Uydurma.
Adı üstünde fantastik roman. Fantastik ne demektir? Hayal ürünü. Filleri ön tarafa koymuş. Filleri yöneten adamlar. Yüzüklerin Efendi olabilir. Allahü Teala Süleyman Aleyhisselam'a bütün hayvanlara, sadece filler değil, hükmetme yetkisini verdi. Ordusunda yüzlerce kaplan ve aslan var. Filler var, yılanlar var. Düşünebiliyor musunuz? Rakip tarafın düşman ordusu gece vakti bir yerde konaklamış. Süleyman Aleyhisselam bir emir veriyor, yılanları gönderiyor. Zehirli yılanlar. Bakın daha savaş yok, saldırıya geçmemiş. Sadece yılanlarla, sinsi bir suikastçı gibi yılanlar çadırların içine sızıyor, öldürebildiği kadar adam öldürüyor. Onlar fark edinceye kadar zaten binlercesini götürüyorlar. Çıngıraklı yılanlar. Süleyman Aleyhisselam'ın orduları, Allahü Teala bu iki tane kuvveti verdi. Daha üstün bir kuvvet daha verdi. Bu ne? Zamanı bükebilme kuvveti. Şimdiki insanların çok kullandığı deyimle zaman makinesi. Elinde bir makine falan yok. Sadece duası var. Yanında bir veziri var. Hazreti Asaf, Allah ondan razı olsun. Ben sana Belkıs'ın tahtını, Belkıs rakip devlet reisi, dünyanın en güçlü ikinci devleti. Ben sana Belkıs'ın tahtını gözünü açıp kapatmadan getirebilirim Allah'ın izniyle sultanım dedi. Ve bir baktı Süleyman Aleyhisselam, bakın daha kendisi dua etmemiş. Allah'ın peygamberi burada, orada ise vezir var. Peygambere tabi olan bir vezir. Sen daha gözünü açıp kapatmadan ben onun tahtını buraya getiririm dedi. Belkıs da yolda Süleyman Aleyhisselam'ı ziyarete geliyor. Daha o gelmeden tahtını bir saniye içinde şıp şıp diye sarayın içine getiriyor. Şu kuvveti düşünebiliyor musunuz? Halbuki bu zamana muhtaç olan bir şeydir. Herhangi bir eşyayı bir yerden bir tarafa aktarabilmek için eşyanın hafifliği ne kadar düşük olursa olsun zamana ihtiyacın vardır. Eğer zamanı bükebilirsen, yani dondurabilirsen o eşyayı istediğin anda istediğin yere götürebilirsin. Buna ışınlanma deniyor bilimsel deyimiyle, ışınlanma. Allahü Teala bu kudreti kime verdi? Süleyman Aleyhisselam'a verdi ışınlanabilme kuvvetini. O Star Trek filmlerinde ışınla beni Kirk diyorsun ya, ışınla beni Kirk. Bunlar yapıyorlar bunlar. Film, hayal ürünü. Allahü Teala burada gerçeğini anlattı. Gerçeği var bunun. Onları hep buradan aldılar. Bu üç kuvveti verdi Süleyman Aleyhisselam'a. Bu üç kuvvetle Allah'ın peygamberi bütün dünyaya hükmetti. Ama ilk duası neydi? Tekrar oraya dönüyorum. Bu kadar büyük olumsuzluklara rağmen, bu kadar büyük sıkıntılara rağmen iki abisi ihanet etmiş babasına. Bu kadar büyük sıkıntılara rağmen o tövbeyle başladı. İstiğfar etti. Hasan-ı Basri Hazretleri'nde kim ne derdi ne sıkıntısıyla giderse gitsin, ilk nasihati şuydu. Tövbeyi arttır. Ya benim şu sıkıntım var, hanımla geçinemiyorum. Tövbeyi arttır. İşlerim ters gidiyor, bereketim kalmadı. Tövbe et.
Huzurum yok, içim daralıyor. Efendim, tövbeni arttır. Bak hep tövbe. Her şeye başlangıçta tövbe. Önce bir temizlenmemiz lazım. Kardeşler farkında mısınız? Biz namaza dururken bile tövbe ediyoruz. Müezzin orada kamet getirirken biz estağfurullah, tövbe Rabbi, estağfurullah diyoruz. Ya zaten namaza duracaksın az sonra. Namazda bütün günahların tertemiz olacak secdeye gittiğin anda. Sen niye tövbe ediyorsun? Çünkü bizim Peygamberimiz Muhammed Aleyhisselam günde 70 defa ve 100 defa tövbe ederdi. Ve bunların bazıları da namazlardan önceydi. Estağfurullah, tövbe Rabbi, estağfurullah. Tövbe en önemli şey. Allah'ın peygamberi de tövbe edince Allahü Teala tövbe ile başlayınca bir bereket verdi. İnneke entel vehhab. Sen ihsan edicilerin, sen bahşedicilerin en büyüğüsün. Sen çok bahşedicisin Allah'ım. En güzelini verirsin. Vehhab, en güzelini veren, en özelini veren Allah demektir. Vehhab ismi. Ondan herhangi bir şey isterken Vehhab ile isteyin. Ya Vehhab, Ya Vehhab. İsteyin ve dua edin. Allah bahşedicidir. Verir, karşılıksız verir. Bize bahşetmedi mi gözlerimizi? Aklımızı, kulaklarımızı bize bahşetmedi mi? Ne verdiniz? Bir pazarlık oldu mu Allah ile aranızda? Kaç verdiniz? Kulaklar için kaç TL verdiniz mesela? Var mı böyle bir pazarlık? Yok. Bahşetti o. Biz daha hiçbir şey vermeden bize verdi ve peşinden küçük şeyler istedi. Bana her gün bir saat içtimada karşımda duracaksın dedi. 23 saatimi sana veriyorum. Bir saatini, o zaman dilimindeki bir saatini karşımda içtimada duracaksın dedi. Namazlarda ben seni çağıracağım, sen de bana hesap vereceksin. Bunu istedi. Bunların karşılığı etmez elbette ki ibadetlerimiz ama bu bir iyi niyet göstergesi. Ben kulum, kulluğumu hatırladım ve ezelde verdiğim sözü tutmak için senin karşına geldim Allah'ım demektir. 5 vakit namaz kılmak Müslüman kardeşlerim. İşte bu münafıklara sen de ki diyor ey Allah'ın peygamberi, siz Allah ile onun diniyle Resulüyle mi alay ediyorsunuz? Bir kelimeyle adam Müslüman olduğu gibi, bir kelimeyle adam idam sehpasına gittiği gibi, hakim tek kelime söylüyor idam. Hakim tek kelime söylüyor müebbet, çıkamaz, içeriden çıkamaz. Bak tek kelimeyle adam taklaya gidebiliyor mu? Gidebiliyor. Bir kelimeyle adam iman eder. Geçmişindeki 60 yıllık küfrü tamamen silinir. Namaz borcu yok, zekat borcu yok, oruç borcu yok, sıfır. Bir kelimeyle adam 60 yıllık ibadetinin tamamı sıfırlayabilir. Tek kelime. Her şeyim aklım alıyor da yani işte rüzgarın bir orduyu taşıması hocam yani Kur'an'daki bu ayet benim mantığıma yatmıyor. Tek kelime. Allahü Teala Süleyman Aleyhisselam'ın ordusunu emrini rüzgara verdiğini söylüyor. Ona verdiği süper güçlerden bir tanesi. Rüzgara hükmetme. Ordusunu gemilere bindiriyor. Gemi karada yürür mü? Süleyman Aleyhisselam'ın gemileri karada.
Rüzgara diyor ki götür bizi. Karadan gemiyi kaldırıyor, içinde 10.000 asker. Tak, gemi havada süzülüyor. İstediği yere gidiyor, orduya tepeden biniyor. Yukarıdaki gemiden okçular aşağı ok atıyorlar. Düşünebiliyor musunuz kardeşler? Bu orduya ne yapabilirsin ki? Ne yapabilirsin? Bu yüzden hangi devlete mektup gönderirse emrin başımız üstüne diyor. İnancını kabul etmese bile cizye vermeyi, fidye vermeyi kabul ediyor. Savaşmak istemiyorlar çünkü süper güçleri var. Bu krala karşı hiçbir şey yapamazsın. Dünyanın tek hakimi. İki kişi oldu, iki Müslüman. Bir Süleyman Aleyhisselam, iki Zülkarneyn Aleyhisselam. İki de kafir dünyanın hakimi oldu. Nemrut ile Bühtun Nasır diye iki kafir. Bunlar dünyanın hakimi oldular. Bir kişi daha gelecek. Dünyanın hakimi olacak olan kişi o benim soyumdandır diyor Muhammed Aleyhisselam. Hadislerde imam diye geçer. İmam. Yani halkın bildiği Mehdi. Allah'ın selamı onun üstüne olsun. Amin. Destekçisi İsa Aleyhisselam yine dünyanın hakimi olacak. Herkes ona ister keyfi olarak izzetle tabi olacak, ister zilletle tabi olacak. Fidye verecekler, cizye verecekler. Ama herkes ona tabi olmak zorunda olacak. Allahu Teala bizi de onun askeri olarak kabul etsin. Amin. Yetişemesek bile, göremesek bile Allah bizi onun askeri olarak kabul etsin. Amin.